Efendim, <laughs> reklamlardan sonra birlikteliğimiz devam ediyor. Sevgili Güçlü Soydemir kardeşimle birlikte, sanatçı dostumla birlikte.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sevgili Güçlü, aslında şu kampanyamıza katılıp da kazananların isimlerini söyleyeyim.
Tabii tabii söylersen tabii daha iyi olur.
Sonra senden bir eser alacağız ve şiir de dinleyeceğiz inşallah.
Tabii ki. Tabii olur, olur.
Efendim, demin kampanyamızı gerçekleştirdik ve kazananların ismini buradan söyleyeceğimizi, belirteceğimizi söylemiştik. Ve şu an kazanan bu güzel hediyelerimizi efendim, Kur'an-ı Kerim olsun ve diğer hediyelerimizi kazanan isimleri anons etmiş olalım. Efendim 5. kişi, efendim 5. arayan kişi Lütfü Adıyaman, İzmir Konak'tan. Evet. İzmir Konak'tan kazanmış Lütfü Adıyaman Beyefendi. 5. kişi, 5. arayanımız. Efendim 10. arayan kişi Serkan Tezaldı. Evet. Serkan Tezaldı. Tekirdağ Muratlı'dan katılmış Serkan Bey. Efendim hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve 15. arayan kişi Seyfettin Bulur. İstanbul Büyükçekmece'den efendim bu güzel hediyeyi kazanmış. Seyfettin Bulur Beyefendi'ye de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve 20. arayan kişi İbrahim Özçelik. Kastamonu İnebolu'dan efendim. Ve aramış ve kazanmış bu güzel hediyeyi. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. 25. arayan kişi Meryem Çaloğlu. Hakkari Yüksekova'dan demişler. Efendim bakalım yine kazananlardan bakalım kimle görüşüyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Mehmet Lütfü.
Evet, Mehmet Lütfü Adıyaman.
Evet, evet. Mehmet Lütfü, tamam, Adıyaman. Efendim hoş geldiniz.
Oraya yazıyor. Allah razı olsun Abdurrahman Bey.
Sesinizi alamıyorum. Alo.
Alo, alo. Abdurrahman Bey, ben sizin ses...
İçeriye biraz evet ses verebilirsek çünkü.
Alo. Tamam, alo. Abdurrahman Bey, ben sizi nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Bu akşam böyle sevgili Güçlü ile birlikte evlerinize misafir ettik ve bu güzel hediyeyi de size kazandırmış olduk inşallah.
Evet. Evet, Allah razı olsun. Ben de sizi devamlı seyrediyorum. Sizin programlarınızı kaçırmıyorum. Sizi seviyoruz zaten. Aslında biz İzmir'de sizinle de görüştük ama tabii buraya İzmir'de siz şeye gelmiştiniz.
İzmir'de mi görüştük?
Orada belki hatırlayamazsınız ama yani burada da sizinle bir görüşmek nasip oldu. Sizin programı evet.
Çok memnun oldum. Memnun oldum inşallah İzmir'e bir dahaki gelişimizde efendim karşılaşırız.
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok mutlu oldum kazandığınız için.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çok sağ olun efendim. Geceniz hayır olsun. Allah'a emanet olun.
Siz de sağ olun. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyoruz Lütfü Bey'e. Efendim 25. arayan kişi demiştik Meryem Çaloğlu hanımefendi. Hakkari Yüksekova'dan hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve 30. arayan kişi Songül Çamoğlu Antalya Akseki'den katılmış Songül Hanım. Efendim sizlere de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve söz verdiğimiz gibi efendim isimleri burada anons etmiş olduk efendim. Teşekkür ediyoruz.
Allah kabul eylesin.
Allah kabul etsin inşallah diyoruz.
Amin. Amin.
Ve aramızda sevgili güçlü hemşerilerimiz var.
Evet, evet.
Aramızda böyle köylümüz, böyle birebir köylümüzden.
Biraz önce tanıştım çok güzel insanlar.
Evet. Yakın köylümüz, hemşerilerimiz de var.
Selam olsun.
Ayhan Altay Beyefendi Taşpınar köyünden ve Yaşar Oral Beyefendi yine Taşpınar köyünden ve kendi köyümün ismi de Başçımal.
Oy.
Başçımal köyünden Adem Yıldırım sevgili komşumuz. O da burada. Arkadaşlar gösterirseniz kendilerine şöyle. Öyle mi? Eyvallah. Peki. Ailelerinize selamlarımızı iletmiş olalım inşallah.
Amin inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Memnun oldum.
Ey Allah'ım diye bir ilahimiz var.
Şimdi ey Allah'ım.
Ey Allah. Evet, albüme klip çektik bu Ey Allah'ımı.
O zaman sevgili Güçlü Soydemir bizler için ve sizler için ey Allah'ım diyor.
Evet. Karanlıktan geçiyorum, ışık gönder ey Allah'ım. Yolumu zor seçiyorum, yardım gönder ey Allah'ım. Karanlıktan geçiyorum, ışık gönder ey Allah'ım. Yolumu zor seçiyorum, yardım gönder ey Allah. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, yardım gönder ey Allah'ım. Yolumu zor seçiyorum, ışık gönder ey Allah. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, yardım gönder ey Allah'ım. Yolumu zor seçiyorum, ışık gönder ey Allah. Sağa baksam olmuyor ki, sola baksam olmuyor ki, beni kimse duymuyor ki, yardım gönder ey Allah'ım. Sağa baksam olmuyor ki, sola baksam olmuyor ki, beni kimse duymuyor ki, yardım gönder ey Allah. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, yardım gönder ey Allah'ım. Yolumu zor seçiyorum, ışık gönder ey Allah. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, yardım gönder ey Allah'ım. Yolumu zor seçiyorum, ışık gönder ey Allah. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, yardım gönder ey Allah'ım. Yolumu zor seçiyorum, ışık gönder ey Allah. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, yardım gönder ey Allah'ım. Yolumu zor Seçiyorum, ışık gönder. Amin.
Ey Allah'ım, güzel bir eser böyle, hem hareketli hem içimizi böyle coşturan eserlerden bir tanesi olmuş.
Allah razı olsun. Evet, evet. Senin ilahilerinden o zaman dinlerken çok sevdiğim ilahilerim var senin.
Hı.
Böyle bunu böyle kendi işimizden böyle doğaçlama öyle albümde okumuştuk. Yani biz yazmıştık sözünü de.
Çok söz sana ait sözler.
Evet.
O güzel.
Sözü yok, Fethi amcanın sözü.
Ha, Fethi Demir.
Fethi Demir. Hatta bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor.
Böyle böyle böyle.
Yazan bir abimiz. Bunu da o yazdı. Müziğini de işte güftesini de biz yaptık.
Güzel olmuş.
Evet.
Allah'a yakarış.
Allah razı olsun. Çünkü Allah'tan yardım istemek lazım.
Evet.
Yani kuldan değil. Hani Allah'tan dilemek lazım.
Evet.
Lakin merhametlilerin en merhametlisi, güzellerin en güzeli Rabbimize dua ettiğimizde Rabbimiz dualarımıza icabet ediyor.
Evet. İcap.
Bu manada tabii mutluluk oluyor.
Evet.
Yani duası kabul olanlardan olalım inşallah.
Güzel bir şey çıkmış orada. İnşallah, inşallah. Tabii istemesini bileceğiz ve şuramızdan isteyeceğiz inşallah.
Amin. Amin. Evet. Evet. Amin.
Duaları kabul olan kullardan da oluruz. Ama şu anda eminim ki binlerce, on binlerce insan bizi izliyor ve aralarında dualar kabul olacak insanlar mutlaka vardır.
Amin. Amin. Evet. Şu anda bizleri amin. Amin. Tabii ki. Tabii ki.
Onlar da dualarını inşallah bizlere yer versinler.
Amin. Biz evet dua bekliyoruz ve bizleri izleyen internet üzerinde de çok kıymetli dostlarımız var.
Çok ihtiyacımız var. Evet.
Buradan bir bir isimlerimi söyleyemiyorum ama lakin bizi takip eden, bu bize gönül veren, işte bizim hani amaç ve gayemize bu konularda yardımcı olan sevenlerimiz var.
Evet.
Ailelerimiz var, annelerimiz var, babalarımız var. İşte bunlara layık bir evlat olabilir miyiz biz? Hani onlar için bu müdafayı en güzel şekilde bu görevi yerine getirebilir miyiz? Bugün bence bir düşünce günü olsun. Öyle seçelim.
Evet, evet. Bir tefekkür.
Bugün düşünce günü olsun, tefekkür günü olsun. İnşallah gecemizi böyle eda edelim.
Evet.
Lakin Rabbim sevdiği kullarının hürmetine bizleri de affeder, bağışlar ve sevdiklerinin yolundan ayırma diye güzel Allah'ımıza ne kadar dua etsek, evet inşallah o kadar güzel olur efendim.
Amin, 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 amin. Eyvallah. Az, güzel. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz sevgili Güçlü.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Konserler devam ediyor. Yurt dışı, yurt içi.
Konserler var. Ben tabii çok yoğun çalışıyoruz. İşte ilahi konseptimiz var bizim ayrı.
Evet.
Aslında ben ilahi sanatçısı değilim. 1999 yılında şarkılarım bugüne gelen bir 10 tane albümüm var.
Evet.
Bu 10 albüm içerisinde çok sevilen eserlerimiz oldu.
Evet.
Akabinde 2007 yılıydı dedim ya, sevgili abimiz Ömer Aydın diye bir kıymetli abim bize bu konuyla ilgili çok güzel olur dedi. Senin yüzün temiz, sana bu manevi duygular çok yakışır dedi.
Evet.
Lakin öyle bir albüm yaptık 2007'de. Şimdi yine mesela Ramazan aylarında çok yoğun geçiyor sevgili Abdurrahman. Konserlerimiz oluyor. Akabinde de diğer konserlerimiz de oluyor.
Eyvallah.
Buyurun.
Onlardan yine bahsetmiş olalım.
Tamam.
Bir telefonumuz varmış sevgili Güçlü, onu alalım.
Tamam. Tamam.
Efendim hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar abi, nasılsın?
Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah sizden razı olsun. Sizi karşımıza çıkanlardan razı olsun.
Amin.
Çok sağ olun Suna Hanım. Ne güzel dua ettiniz, ne güzel ettiniz.
Amin. Amin.
Güçlü Soydemir'le birlikte bu akşam evlerinize misafiriz.
Amin.
Ankara'ya da selamlarımızı iletmiş olalım.
Yani bu dualar evet.
Aleykümselam. Siz her hafta hem evimize hem gönlümüze konuksunuz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Böyle biz...
Allah sizden razı olsun. Sizi dünyaya getiren o mübarek annenin ellerinden öpmeyi o kadar çok isterim ki.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Yani anlatamam size olan duygularımızı, size olan sevgilerimizi. Ben ezelden beri sizi o kadar çok seviyorum ki, o kadar çok dinliyorum ki bütün albümleriniz hemen hemen bende var diyebilirim yani.
Abdurrahman'ın 100 tane albümü var. Hepsi var mı?
<laughs>
<laughs> Ya 100 tane değil ama hani benim yaşım 36, 36 sene boyunca ben 100 tanesini alma imkanım yoktur tabii ki.
100. Doğru.
Evet. Allah razı olsun.
Yani böyle aldık demeniz bile değil mi? Bizi son
Tabii ki yani
Ay,
derece...
insan sevdiğini canına katıyor.
Evet.
Yani o çok önemli. Ne kadar güzel.
aynen öyle. Evimizdeki, yüreğimdeki yerini anlatamam yani. Kendi kardeşim olsa belki bu kadar çok severim.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Hep dua ettim. Rabbimden ölmeden sesinizi duyabilmeyi, bundan sonra da dua edeceğim inşallah ölmeden de yüzünüzü görmeyi, o şekilde konuşmayı Rabbim nasip etsin inşallah.
Amin.
İnşallah belki Güçlü'yle bir konserimiz olur Ankara'da da.
Amin, amin
İnşallah
Aa,
inşallah. İnşallah.
geliriz.
İnşallah, inşallah, inşallah. Bu sene zaten Nihat hocamız Polatlı'mıza teşrif etti.
Hı hı.
Sizleri de bekliyoruz efendim.
Eyvallah, hocamızın ellerinden öpüyoruz. Ona da saygılarımızı iletmiş olalım.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Bir mukabele.
İnşallah geliriz, oldu mu efendim? Var mı bir isteğiniz, arzunuz?
Sizin bütün eserleriniz benim için istektir. Hangisini söylerseniz söyleyin, hiç önemli değil. Ben sizi Kırmızı Güller rica ederim.
Tamam. Kırmızı Gülleri şimdi sizler için seslendiriyoruz, oldu mu? Geceniz hayır olsun.
Allah sizden, Allah razı olsun. En güzel emanet olun.
Çok sağ olun efendim. Teşekkür ederiz bu güzel düşünce ve paylaşımlarınız için. Allah razı olsun. Allah sizleri cennetine koysun inşallah.
Amin, amin.
Güçlü, müsaade edersen şöyle Kırmızı Güller isimli eseri seslendirmiş olalım.
Ne demek, ne demek? Tabii Abdurrahman. Mutlulukla, mutlulukla.
Benim peygamberim öyle güzel ki nuru aydınlat bütün alemi, onun sevdasına öter bülbüller, ona aşık olmuş kırmızı güller, onun sevdasına öter bülbüller, ona aşık olmuş kırmızı güller, kırmızı güller, kırmızı güller. Muhammed aşkına boynunu büker kırmızı güller, kırmızı güller. Muhammed aşkına hu çekibiller. Oh, oh, Muhammed. Oh, oh, Muhammed. Benim peygamberim öyle güzel ki nuru aydınlat bütün alemi, onun sevdasına öter bülbüller, ona aşık olmuş kırmızı güller, onun sevdasına öter bülbüller, ona aşık olmuş kırmızı güller, kırmızı güller, kırmızı güller. Muhammed aşkına boynunu büker kırmızı güller, kırmızı güller. Muhammed aşkına hu çekibiller. Oh, Sallallahu aleyhi ve sellem dedik ve telefonumuzu alalım.
Elhamdülillah.
Efendim hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Abdurrahman Bey.
Efendim bu ses böyle çok tanıdık bir ses geliyor. <laughs> Efendim. <laughs>
Efendim, hep tanındık olalım, hep tanışalım, tanış olalım, hep hatırlanalım inşallah.
Amin.
Selman Okumuş hocamız
Evet. Evet.
burada programımızda birlikte güzellikler katan sevgili dostumuz.
Allah razı olsun.
Güçlü Bey'e selam, hürmetlerimizi iletiyoruz.
Hoş geldin.
Allah
Eyvallah.
Hocam selam ederim.
nazarlardan korusun.
Amin. Çok teşekkür ederim. Selam ederim hocam.
Ne var ne yok sevgili Selman?
Abdurrahman Hocam, yaklaşık 3 tane Dünya Kur'an Okuma Yarışması'na katıldık Hafız Ahmet Sarıkaya ile beraber.
Evet.
Hafız Ahmet Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'de yapılan Uluslararası Kur'an Müsabakası'nda ülkemize dünya birinciliği kazandırdı.
Vay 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 vay, maşallah maşallah.
Evet.
Ben de orada jüri üyesi olarak görev yaptım. Tabii hem hocası olarak hem abisi olarak ülkemizin de bayrağını temsil eden birisi olarak orada bulunup onun o haklı sevincini, gururunu paylaşmak bizi çok sevindirdi.
Evet.
Oradan sonra da Makedonya'ya çağırdılar Balkan Devletleri arası yapılan yarışmaya. O da Kumanova'da gerçekleşti.
Evet.
Orada da birinci oldu maşallah.
Vay, ben gerçekten çok mutlu oldum. Sevgili Selman hocamız da Dünya Kur'an-ı Kerim güzel okuma birincisi.
Maşallah. Maşallah. Oy hocam. Allah razı olsun. Ne kadar güzel.
Yani
Bir mukabele.
en güzellikleri, en kalıcı güzellikler bunlar sevgili hocam.
Evet, sizin gibi güzel sesli, güzel huylu, güzel ifadeli arkadaşlarla beraber olunca güzel şeyler ortaya çıkıyor Abdurrahman'cığım. Allah sizleri de nazarlardan korusun inşallah.
Amin, amin inşallah. En kısa zamanda bekliyoruz.
Biz duada alalım. Hazır canlı yayına bağlanmışken Hafız Ahmet'le Allah nasip ederse haftaya Perşembe günü Yarışmaya katılacağız tekrar. Bahreyn'de.
Bahreyn'de. Hı hı.
Perşembe günü yola çıkacağız. 8-9 gün kadar kalacağız.
Hı hı.
Ümmetin, milletin duasını istirham ediyoruz. Nazardan
Amin, amin hocam.
Amin.
emin olsun ve inşallah dereceye dönelim, sevindirelim inşallah.
Büyüklerin duası olsun. Amin, amin.
Şu anda zaten ekranları başında duası kabul olan izleyicilerimiz mutlaka vardır. İnşallah onlar dualarını esirgemeyecektiler. Allah hepinizin, hepimizin yardımcısı olsun inşallah.
Amin.
Amin. Bütün Süper TV'de çalışan arkadaşlarımızı Ekrem İncel Bey'in şahsında ve sizin şahsınızda kutluyorum, başarılar diliyorum.
Hı hı.
Ekranda güzel gözüküyorsunuz. Bütün enerjiniz, tüm maneviyatınız da yansıyor. Allah daha güzel programlarda, nice programlarda beraber kılsın.
Allah razı olsun. Dönünce inşallah bekliyoruz sizleri.
Amin, amin.
Peki efendim, peki.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Gecen hayır olsun. Selamlarımızı ilet dostlarına, arkadaşlarına da. Evet. Allah razı olsun. Tabii yüce kitabımızı farklı ülkelerde okuyup da birincilikler almak bizleri gerçekten gururlandırıyor.
Amin, amin. Evet, evet. Ne kadar güzel. Ümmeti Muhammed'in mutluluğu çok güzel.
Evet, sevgili Selman Hoca da gerçekten mükemmel okuyor.
Çok güzel.
Hafız Ahmet dediği kardeşimiz de ama aman okuyor.
Evet. Evet.
Yani şuradan bir gün inşallah dinlemek nasip olur.
Oy, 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 oy. Evet. Amin, amin.
Allah razı olsun kendilerinden diyoruz.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Şimdi şiiri en son kapanışımızı şiirle yapmış oluruz.
Evet, olalım. Doğru olalım.
Ama öncesinde bir eser daha sanırım seslendirirsin.
Öyle mi? Eyvallah.
Hangisi var?
Ne yaptın diye bir ilahimiz var.
Hı.
Ne yaptın? Yine bu son ilahi albümünde, Ey Allah'ım albümünde.
Hı. Hı.
Hep dünyaya bakıyorsun, her şey güzel sanıyorsun. Yalanlara kanıyorsun, Allah için ne yaptın, ne yaptın? Gördüklerin hep bitecek, ölüm bize hep gelecek. Yarın var mı kim bilecek, Allah için ne yaptın, ne yaptın?
Hep dünyaya bakıyorsun, her şey güzel sanıyorsun. Yalanlara kanıyorsun, Allah için ne yaptın, ne yaptın? Gördüklerin hep bitecek, ölüm bize hep gelecek. Yarın var mı kim bilecek, Allah için ne yaptın, ne yaptın? Merhametli oldun mu, sevgiyle doldun mu? Kendine sordun mu? Allah için ne yaptın, ne yaptın? Allah için ne yaptın, ne yaptın? Merhametli oldun mu, sevgiyle doldun mu? Kendine sordun mu? Allah için ne yaptın, ne yaptın? Allah için ne yaptın, ne yaptın? Hep dünyaya bakıyorsun, her şey güzel sanıyorsun. Yalanlara kanıyorsun, Allah için ne yaptın, ne yaptın? Gördüklerin hep bitecek, ölüm bize hep gelecek. Yarın var mı kim bilecek, Allah için ne yaptın, ne yaptın? Hep dünyaya bakıyorsun, her şey güzel sanıyorsun. Yalanlara kanıyorsun, Allah için ne yaptın, ne yaptın? Gördüklerin hep bitecek, ölüm bize hep gelecek. Yarın var mı kim bilecek, Allah için ne yaptın, ne yaptın? Merhametli oldun mu, sevgiyle doldun mu? Kendine sordun mu? Allah için ne yaptın, ne yaptın? Allah için ne yaptın, ne yaptın? Merhametli oldun mu, sevgiyle doldun mu? Kendine sordun mu? Allah için ne yaptın, ne yaptın? Allah için ne yaptın, ne yaptın?